LGS öğrencisi Ekim ayında nasıl çalışmalı? 1. Ders çalışma düzeni oluşturmalı ve istikrarlı çalışmalı. Ders çalışma alışkanlığı geliştirmenin ise en kolay yolu 21 gün kuralıdır. Bu kuralı araştırın isterseniz. 2. Okulda işlenen konuları hemen tekrar etmeli. Çünkü yeni konular işlenmeye devam ederken tekrar edilmeyen konular biriktikçe sıkıntı oluşturacaktır. 3. Her gün en az 80-100 soru çözülmeli. Bu soruların ciddi bir kısmı matematik olmalı. Bu 80-100 sorunun da taban rakamlar olduğunu unutmayın, üstüne çıkabilirsiniz. 4. Her gün 20-30 paragraf sorusu çözmek ve en az yarım saat kitap okumayı kendinize görev haline getirin, ihmal etmeyin. 5. Yanlışlarınızı mutlaka analiz edin, sebebini, çözümünü öğrenin. Unutmayın, Ekim çok kritik bir ay çünkü bu ayda kuracağın düzen bütün senenin gidişatını belirleyecektir. Ekim ayının şifresi düzen, tekrar ve sürekliliktir arkadaşlar. Peki sen Ekim ayı için günlük hedeflerini belirledin mi? Yorumlarda bizimle paylaş.